Kitap, İspanya'nın Endülüs bölgesinde yaşayan bir çoban olan Santiago'nun hikayesini anlatır. Santiago tekrar ve tekrar gördüğü bir rüya nedeniyle Mısır piramitlerinde gizli bir hazine olduğunu düşünmeye başlar. Falcı bir kadının da bu rüyayı yorumlaması üzerine Santiago, sahip olduğu rahat hayatı terk ederek hazineyi bulmak amacıyla uzun bir yolculuğa çıkar. Yol boyunca pek çok insanla tanışır. Her birinden hayat dersleri alır ve kendi içsel gelişimini sağlar. Yolculukta Melkisedek adında bir kral, kristal dükkanı sahibi bir adam, büyülü güzelliği olan Fatıma ve çölde yaşayan bilge bir simyacı ile tanışır. Simyacı, Santiago'ya önemli öğretiler sunar. Ona evrenin işaretlerini okumanın, kendi yolunu bulmanın ve hayallerinin peşinden gitmenin önemini anlatır. Yolculuğu, fiziksel olarak bir hazine arayışı gibi başlasa da, Santiago'nun gerçek hazineyi kendi içinde bulduğunu keşfetmesiyle son bulur. Simyacı, fiziksel ve ruhsal bir yolculuğun hikayesi olarak insanlara ilham verir.